Zafer Partisi Genel Başkanı Profesör Doktor Sayın Ümit Özdağ tahliye edilmezse, mahkemesi uzarsa ne yapacaksınız efendim?
Aynı yolumuzda devam edeceğiz. Aynı yolumuzda hiç durmadan çalışmaya devam edeceğiz. Zafer Partisi Ümit Özdağ'ı içeride tutarak bitirecekleri bir parti değil artık. Zafer Partisi tüm kadrolarıyla adalet arayacağız. Her gün sokaklarda, biz her gün sokaklarda, pazar yerlerinde insanlara bunu anlatıyoruz. Buna devam edeceğiz. Şu an çalıştığımızın 10 misli daha çalışacağız. Hepimiz, bütün kadrolarımız. Biz Zafer Partisi gümbür gümbür geliyor. Biz şaha kalktık. Bizi kimse geri adım attıramaz. Genel başkanımızı hani ihtimal vermiyorum ama böyle bir şey olursa da biz daha hızlı çalışmaya devam edeceğiz. Hiç durmadan. Zafer Partisi bu bulunduğu durumdan bir kat daha yukarı çıkacak. Yani bundan herkes emin olsun.
Bir anlattığınız B planı.
Evet.
Şuna dair sormuştum ama buna da saygı duyuyorum. Yani mesela Sayın Genel Başkan'ın dışında, bu yanlış anlaşılmasın ama dışında bir B planı, partiyi idare edecek, partiyi yönetecek, Sayın Genel Başkan'ın yerini mutlaka tutmaz tabii ki ama idare edecek bir şey var mı?
Hı hı.
Fikir, düşünce, toplantı
Şu anda başkan vekilimiz Profesör Doktor Ali Şehirlioğlu bu süreci götürüyor.
bu süreci götürüyor.
Onunla birlikte yolumuza devam ederiz. Böyle bir şey olma durumunda tabii ki partinin divanı ve partinin kurulu oturup karar vereceğiz. Biz hiç böyle bir ihtimali henüz hiç düşünmedik.